Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da yedekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aktarımı gerçekleştirelim. Telegram'daki sohbet verilerini dışa aktarmak isteyen kullanıcılar ayarlar menüsünden Telegram verilerini dışa aktar seçeneğine sahip oldukları tüm veriyi dış ortama aktarabilir. Yedeklemek istediği sohbetleri özel olarak seçmek istiyorsanız üç noktalı bölümünden, yani üç nokta bölümünden işaretini tıklayıp sohbet geçmişini dışa aktarabilir. Yani yedeklemeyi kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.